Biz hoca değiliz. Ama hoca diye ortalarda gezen şaklabanlardan da değiliz. Adamız ulan biz adam. on sekiz yaşında kız ölmüş, bir kelime çıkıp söyleyemeyenlerdi. Hele gazeteciler var. Hiç katılmıyorlar bu şeylerin içine. Gazetecilik namusu der dururlar. Hani namus? Hani namus? Ya işte bunları savcılık araştırsın öyle haber. Tamam. Bugün bizzat içinde olduklarımı anlatacağım. Bizzat yaptıklarımı anlatacağım. Herkesin fısıltıyla duyup bildiği ama konuşmayanları anlatacağım, konuşulmayanları. Namus sahibiyseniz yazın. Yok. Sizin maaşınız namusunuzdan çok. Ulan bana organize suç örgütü lideri diyorsunuz. Ulan organize suç örgütü lideri diyorsunuz. Maaşınızdan olmamak için emir askeri gibi şunu yaz bunu yazma. Siz gazetecisiniz he? Sizin benim için dediğiniz, ya siz değil miydiniz dün bana? Türkiye'nin en iyi iş adamı ödülünü aldım. Halkın oyuyla aldım. Türkiye'nin en yardımsever iş adamı ödülünü aldım. Türk Dünyası Hakanlık Vakfı'nı aldım. Tüm Türk devletlerinden milletvekilleri gelmişti. Hepsini katılımıyla aldım. Suç örgütü lideri. E hani ben en iyi iş adamıydım? Hani benim polis korumalarım en muteber adamdı? Ne oldu suç örgütü lideri oldum ben? Ya bir düşünün de. Verdiler elinize. Hele o tanıyan dostlarım, kardeşlerim var. Çocukları için doğum günü videoları isteyenler, tesbih isteyenler. İçim burkuldu. Kızmadım. Ekmek parası. E namus. Şimdi ekmek parası, meslek namusu. Geldik mi ortaya? Ben sizin demenizle suç örgütü lideri olmam. Ben derin devlete hizmet eden üç beş tane polisin suç örgütü demesiyle suç örgütü olmam. La dünyanın kaç yerinde var suç örgütü lideri? Bir satır yazı yazıyor. Şurada kafeterya açılışı var. Gelmek isteyen dostlarım davetlidir. Unuttunuz mu? otuz bin kişi, yirmi bin kişi.